Daha çok oluyor. Bunları şey yapmamız lazım. Özellikle şu konuda şey yapmamız lazım. Şu bu belli bir şekilde tam aşamada sizin fotoğraflarınızın olması lazım şuralarda herhalde.
Evet, evet, burada aynı. Fotoğraflar biraz kötü çıkmış, öyle onları göndereceğim. Ee, okuldan arkadaşım olan, e, doktor e, bir arkadaşım olan, ismini vermeyeyim. E, bir sohbet esnasında e, senin burnunda yüzde yirmi beş e, nefes alma görüyorum, hissediyorum. E, senin am- ameliyat olman gerekiyor. E, ve aynı zamanda da burundaki hafif eğriliği de gideririz bu aşamada deyip beni ameliyata ikna et, ikna etti. E, o zamana kadar hiçbir problemim, hiçbir sıkıntım olmamasına rağmen e, ve bu ameliyatı kabul etmek zorunda kaldım. İlk operasyondan sonra e, ameliyat başarılı olmadı. Burnumdan e, burnum daha da küçülmeye başladı. Burnun uçları, delikleri e, daha da kapanmaya başladı. Nefes alma, e, koku alma, tad alma duygularım yavaş yavaş ortadan kalkmaya başladı. Acilen iki buçuk ay sonra tekrar e, seni ameliyat etmemiz gerekiyor deyip e, işte nefes almamı açmak için e, tekrar e, şey yaptı.
Neden? Gerekçe? Ne yaşanmış da olmuş o?
E, işte söylediğine göre yanlış kıkırdak kullanmış olabiliriz gibi bir takım şeyler söyledi. Ama şimdi daha iyi kıkırdak kullanacağız e, diye tekrar iki buçuk ay sonra tekrar daha yaralar, dikişler iyileşmeden tekrar ameliyat e, olmak zorunda kaldım.
Sonra?
E, tabii ikinci ameliyat e, sonucunda da başarıya ulaşmadı e, ameliyat. E, artık dedi ki altı ay beklememiz lazım. Biz dedi erken ameliyat yapmışız. E, a- a- üçüncü ameliyat için altı ay daha beklememiz lazım. Hatta bu ameliyat için e, ben e, daha profesyonel e, e, uzmanlardan destek de isteyeceğim, yardım da isteyeceğim. Seni bu durumdan kurtarmaya çalışacağız dedi. E, ve e, Ağustos'un on sekizinde üçüncü ameliyatı e, oldum. Ancak e, şöyle söyleyeyim, e, üçüncü ameliyat da başarılı olmadı. Ben bir e, iş sahibi, e, bir iş adamı olarak bir e, İzmir'in en e, nezih e, mekanlarından birisinin restorantın sahibiyim. E, işim e, fonksiyonel olarak burnumla nefes alacağım, koku alacağım, tad alacağım. Bunları yapamamaya başladım. E, dolayısıyla ayrıca benim bir de e, Türkiye çapında ve dünyaya e, ihracatını yaptığımız e, inşaat malzemeleri şirketim var. Yurt dışında toplantılarım, e, e, projelerim e, oluyor. E, bunlarla ilgili gidememeye başladım. E, yavaş yavaş da e, kendimi de e, sosyal ortamdan, e, sosyal hayattan e, içine içe çekmeye başladım. E, spor, yürüyüş, e, hiçbir şey yapamıyorum ki ben e, adrenalin sporlarını yoğun olarak yapan birisiyim. E, işte paragliding, zipline, e, dalış, e, bunlarla ilgili hepsi brove-, brövelerim var. E, bunların bile e, Yapam- yapamamam beni psikolojik olarak moralman e, çok kötü duruma getirdi. E, artı e, yani bu konuda benim e, eşim, e, çocuklarım çok büyük destek oldu. Eğer e, hani onların desteği olmazsa e, ben bu travmanın üstesinden gelemeyebilirdim. Normal zamanlarda e, hiç takmayacağım şeyleri şu anda e, takar duruma geldim. Yani insanlar biraz daha dikkatli baktığı zaman e, kendi kendime kuruyorum yani. Acaba burnuma mı baktı? E, normal e, hayati e, fonksiyonlarımı yapamıyorum. Yani insanların e, en önem verdikleri uzuvlarından bir tanesidir burun. Yani nefes alamıyorsun, koku alamıyorsun, tad alamıyorsunuz, e, yürüyüş yapamıyorsunuz, çeşitli aktiviteleri yapamıyorsunuz yani. Bu çok kötü bir durum ama e, hem tıp merkezinin duyarsızlığı hem doktorun duyarsızlığı e, bence en önemli konu bu. E, özel hastanelerin, e, özel hastanelerin ve doktorların e, ciddi şekilde denetlenmesi gerekiyor. Bütün tıbbi prosedürlerin, e, teamüllerin tam olarak uygulanması gerekiyor. Bir has-, hastanın e, bir kasap gibi doğranmaması gerekiyor. Oyuncak, o ellerinde oyuncak olmaması gerekiyor. Ciddi şekilde denetlenmeleri gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, e, bu olayı benim başıma geldikten sonra, araştırdıktan sonra aynı e, hastanede e, aynı doktordan e, birçok e, şikayetlerin olduğunu gördüm. Bu şikayetlerin hep e, ilgilenilmediği kanısına kapılması ve düzene girmesi gerekiyor. Ve e, tenzih ediyorum, mesleğini çok iyi yapan doktorlarımız da var, hastanelerimiz de var ama kötülerin ayıklanması gerekiyor.
Yani şu anda hukuki süreçte bir tüketici mahkemesinde biz dava açtık. Bu dava hakkında konuşmam çok uygun değil. Henüz dava sürecinde. Fakat şunu söyleyebilirim. Benim müvekkilim, e, benim müvekkilim gözlüğünü böyle takamıyor, biliyor musunuz? Benim müvekkilim böyle bir gözlüğünü takamıyor. Burnuna gözlük takamıyor. Benim müvekkilim kendi arkadaşının bir kurbanı olmuş. Yani hem özel hastane sahibi, özel hastanenin sigortası yok. Böyle bir komik bir durum var. Özel hastane sahibi olup da özel hastane sahibi olan kişi, ikna eden kişi bu olayda sorumluluk almıyor. Ama bu, tabii ki de bu olay tamamen dava konumunda tüketici mahkemesinde devam ediyor. Duruşma günü geldi. O durumda bu olaylar açıklığa kavuşacaktır. Zaten dava duruşmadan sonra da inşallah anlaşma sağlarız diye düşünüyoruz. Fakat onlar yanaşmıyorlar. Bu Türkiye gerçeği olmasın istiyoruz. Özel hastaneler gerçekten gerçekten denetlenmesi gerektiğine inanıyoruz. Çünkü çok fazla bu konuda mağdur insan var ve mağdur insanlar nedense suçlu olarak hep raporlarda gözüküyor. O yüzden de biz bu konuda mücadelemizi devam ettireceğiz. Teşekkür ederiz. Mücadele dediğimiz zaman avukat meslektaşlarımızın çok rahat bir durumu var. Nasıl olsa bu bir e, neyi, neyi kazanacağınızı sanıyorsunuz ki? Oraya bakmak değil diyorlar. Fakat sizin burada bir sıkıntılı bir durumunuz yani minik bir şey.
Şekilde on iki bin altı yüz doksan sekiz maddi tazminat doğru.